Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size herringbone tekniğini göstermiş olacağız. Görmüş olduğunuz bileklikler herringbone tekniğiyle yapılmıştır. Burada 3 türlü boncuk kullanıyoruz. İnce kum boncuk, iri kum boncuk ve kristal boncuk. 6 sıralı herringbone kullanacağız. Eğer 12 sıralı kullanırsak 24 tane kum boncuğu almamız lazım. 6 sırada 12 tane kum boncuğumuzu iğnemizi alarak başlıyoruz. İpimizin sonuna doğru getirdik. Burada ilk iki kum boncuğu bırakıp dördüncü ve üçüncü boncuktan geri döneceğiz. Böylece ilk dörtlü grubu oluşturmuş olduk. Daha sonra ikişer ikişer geri dönerek ilk iki sırayı tamamlamış olacağız. Üçüncü sırayı yaptık. 4, 5. sıra ve 6. sıra. Gördüğünüz gibi ilk iki sıra tamamlanmış oldu. Şimdi ikişer ikişer boncukları alarak önce ilk iki boncuğu aldım. Bunu bir kabul ediyorum. İkinci sıradan aşağı iniyorum. Sonra üçüncü sıradan geri dönüyorum. Tekrar iki boncuk alıyorum. Dördüncü sıradan tekrar aşağı.
Beşinci sıradan geri dönüyorum. Tekrar iki boncuk ve 6. sıradan aşağı iniyoruz. Şimdi yukarı çıkacağım tekrar. Ama en baştaki boncuğa gelmem için önce ilk iki sıradan, iki boncuktan yukarı çıkıyorum. Sonra çaprazdan ilk boncuktan kenara gelmiş oldum. Şimdi aynı işleme devam ediyoruz. Ama bu sefer iki boncuğu da değil, tek boncuktan geçerek. Şu anda gösteriyorum. İki boncuğu alıyoruz. Sadece tek boncuğa giriyorum. İkinci boncuğa. Sonra üçüncü sıradaki boncuktan hemen geri çıkıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Dördüncü sıradaki boncuktan giriyorum. Düzeltmemiz lazım. Beşinci sıradaki boncuktan yukarı çıkıyorum. Tekrar iki boncuk alıyorum. Altıncı sıradan giriyorum. Bu sıraya geri dönmem için, yani ilk sıraya dönmek için, bu ters çevirdiğim zaman ilk sıra oldu. Altıncı sıra değil, artık birinci sıra. Yandaki boncuktan yukarı çıkıp tekrar çaprazdan bu yöndeki birinci sıradan çıkmış olacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemi 10-11 sıra kadar yapacağız. İlk sıra için 11 olabilir. Yoksa aralarda 10'ar sıra olarak devam edecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 sıra herringbone örgüsünü tamamladık. Şimdi deseni oluşturacağız. Şu deseni. Burada bir iri kum boncuk alıyoruz. Kristal. Bir iri kum boncuk daha. Ardından iki tane kum boncuk.
Burada iki kum boncuğu atlayıp iri kum boncuk kristal ve tekrar iri kum boncuğun içinden geçerek sıranın ikinci kum boncuğundan aşağı çıkıyoruz. Sonra yanındaki üçüncü kum boncuktan yukarı çıkıyoruz. Şu boncuğu da düzeltmemiz lazım ki daha sonraki sırayı rahat yapalım. Gene iri kum boncuk, kristal, iri kum boncuk ve iki tane normal kum boncuğu takıyoruz. Tekrar kum boncukları atlayıp iri kum boncuğun içinden kristalden geçerek son iri kum boncuktan geçtikten sonra da dördüncü sıranın dördüncü kum boncuğunun içinden geçip ikinci şeklimizi oluşturuyoruz. Daha sonra 5. kum boncuğun içinden, sıranın 5. kum boncuğunun içinden yukarı çıkıyoruz. Tekrar iri kum boncuk, kristal, iri kum boncuk ve normal kum boncuğumuzu alıp kum boncukları atlayarak tekrar iri kum boncuk, kristal ve iri kum boncuğun içinden geçerek 6. kum boncuğun içinden aşağı iniyoruz ve yanındaki kum boncuktan geri dönüp tekrar iri kum boncuk, kristal, iri kum boncuktan çıkıp yukarı çıkıyoruz. Bir de kum boncuktan da geçtim. Artık bu bizim ters çevirdikten sonra birinci kum boncuğumuz. Gördüğünüz gibi şimdi sırada 6 tane kum boncuk var. İkişer ikişer onları birbirine bağlayacağız. 2 kum boncuk alıyorum. Yanındaki kum boncuğun içinden geçip aşağı inip daha önce yaptığımız gibi sıranın 3. kum boncuğu olacak boncuğun içinden yukarı çıkıyorum. Tekrar 2 kum boncuk alarak Dördüncü kum boncuğun, sıranın dördüncü kum boncuğun içinden çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Burada biraz sıkıştırarak sırayı sağlam almaya çalışıyorum. Daha sonra sıranın 5. kum boncuğunun içinden geçip yukarı çıkıp tekrar 2 kum boncuk alacağım. Ve ikinci sıramızı tamamlamış oluyorum. 6. kum boncuğun içinden aşağı inerek. Burada yine 6. kum boncuğu döndüğümüzde birinci kum boncuk yaptık. Yandaki kum boncuğun içinden geçerek çaprazdan birinci kum boncuğun içinden yukarı çıktık. Artık sıra daha önce yaptığımız gibi devam ediyor. İki kum boncuk alarak ikinci sıradaki kum boncuğun içinden geçip üçüncüden yukarı çıkıp tekrar iki kum boncuk alarak dördüncü kum boncuğun içinden geçip beşinci kum boncuktan yukarı çıkıyoruz. Başlangıçta biraz düzgün gözükmeyen boncuklar devam ettikçe, sıralama devam ettikçe düzgün hale gelecektir. Merak etmeyin. Gene yandaki kum boncuğun içinden geçip çaprazdan birinci boncuğun içinden yukarı çıkacağız. Böylece bu motiften sonraki üst sırada tamamlanmış oldu. Bundan sonrası aynen gördüğünüz gibi daha önce yaptığımız gibi 10 sıra oluşturacağız. Tekrar motif koyacağız. Bileğinizin uzunluğuna kadar bir örüm yaptıktan sonra şöyle kapatarak, kulp oluşturarak daha sonra kapama, zincir ya da halka takarak bilekliğimizi oluşturabiliriz. Herkese kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.